Selamlar arkadaşlar. Promise'in benzinli ibeli tarz çakmağının tanıtımını yapıyoruz. Çakmağın gümüş rengi var. Şöyle damalı işlemesi var. Bir de düz rengi var bunun. Şu şekilde şöyle çektiğimiz zaman çakmağı şuraya işte benzin kısmı geliyor. Şurası daha önceki videolarımızda da gördünüz. Burası taş değiştirme kısmı. Burada taş oluyor. İsterseniz bunun altına ufak bir e, çakmak taşı da koyup şöyle kapatabilirsiniz. Ama böyle sallanırken ses çıkabilir ama yani yedek bir taş bulundurmak istiyorsunuz yanınızda alabilirsiniz. Şöyle güzel gümüş renk, parlak. Şu anda içerisine benzin koyulmamış. Size de yine benzin koyulmamış şekilde geliyor. Bu şekilde özel bir kutuda gayet şık, güzel bir çakmak.